Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir katlama sisteminden, yeni bir 2x katlama sisteminden bahsedeceğim. Sisteme geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu sistemde Pratikman'ın bir serisidir arkadaşlar. Sistemden bahsedeceğim ama ondan önce kısa bir bilgilendirme vermek istiyorum. Arkadaşlar hala kanala abone olup bildirimleri açmadıysanız mutlaka yapın. Çünkü kanalda coinler hakkında bilgiler olsun, borsa airdrop kazanma kampanyaları olsun, mining kazım sistemleri olsun sürekli paylaşıyorum. Sizler de bu konular hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız mutlaka kanala abone olup bildirimleri açın. Telegram sohbet grubumuza da gelin. Oradaki arkadaşlarımızla sohbet edebilirsiniz. Oradan da arkadaşlarımız bulduğu sistemleri gruba atabiliyor. Oradan da referans yapabilirsiniz. Mesela sizin de paylaşmak istediğiniz bir şey olursa grupta paylaşabilirsiniz. Referans kazanabilirsiniz. Gruba gelebilirsiniz. Yani sizin bilmediğiniz bir şey olursa başka birisinden siz görmüş olursunuz. Yardımlaşma sistemi mevcut. Herkes birbirine destek oluyor. Mutlaka oraya da gelebilirsiniz. Şöyle hemen videoya başlıyorum. Arkadaşlar sistem Crypto Dance isimli bir sistem. Daha sabah saatlerinde açıldı ve söylediğim gibi Pratikman'ın bir serisi. Şu anda herhangi bir işlem yapmadım. Ben de daha yeni kayıt oldum zaten. Aşağıya linki bırakacağım. Oraya tıkladığınız zaman sizi bir kayıt arayüzü bekliyor olacak. Bir Doge cüzdanınızla kaydınızı oluşturuyorsunuz. Buradan seçenekler var, görebiliyorsunuz. Eğer yatırım yapmak isterseniz tabii ki size kalmış bir şey. Ben herhangi bir yatırım tavsiyesi veremem. Burada dikkat etmemiz tek bir kural var. Bu tarz sistemler güvenilir değil arkadaşlar. Maksimum ömürleri 15 gün oluyor. Bilginiz olsun. Pardon, maksimum ömürleri 3 gün oluyor arkadaşlar. 15 dedim. Şuradaki 15 dakikadan aklım karıştı. Kusura bakmayın, çok özür diliyorum. Maksimum ömürleri 3 gün oluyor. Dikkatli olun arkadaşlar. Üzüleceğiniz miktarlar kesinlikle yatırmayın. Tabii ki herkesin kendine ait bir yatırım cüzdanı oluyor ve buraya yatırılan tutar buraya yansıyor arkadaşlar. 3 onaydan geçtikten sonra yansıyor ve minimum yatırım tutarı 100 Doge arkadaşlar. Ondan sonra zaten fazla anlatılacak bir şey yok. Bildiğiniz sıradan katlama arayüzü bu da pratikman kullandıysanız daha önce bilirsiniz zaten. Anlamadığınız bir şey olursa da kullanmadıysanız yorumlar kısmında belirtin. Cevaplıyorum veya Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.